Değil mi?
Bitti.
Fal bakayım mı? Aşırı iyi fal bakarım biliyor musun? Kapat ama önce bunu.
Nasıl kapayacağım?
Hiçbir şey. Bunu sonra böyle başın üstüne çevireceğim üç kere.
Tamam.
Neyse halim çıksın falim diyeceğim.
Tamam.
Sonra kapatacağım. Em çıksın ha.
Halim çıksın falim.
Ha. Bekleyelim bakalım ne çıkacak kocamızın falında. Oldu bence. Hazır mısın? Tutmuş. Vallahi billahi dileğin olacak senin ha.
Hadi bakalım.
Hissediyorum şu anda.
İnşallah.
Bu ne kız?
Onu da mı yapamamışız Zeynep?
Senin kahvenin terbiyesi yok be. Senin çok yakın biri sizin aileden işi bırakmış.
Heh.
Bir şey söyleyeyim mi? Patlama yaşanıyor. Volkan var. Şeyler uçuyor böyle, lavlar uçmuş böyle. Hu hu diye aşırı bir mutluluk.
Para mı?
O volkandan böyle uçan kuşlar, kısmetler uçuyor. Çok iyi iş geliyor sana.
Güzel.
Ailendeki bir kadın, ben, senden bir beklentisi var.
Ne beklentisi varmış?
Şuralarda eksikler olabilir, şuralar.
<laughs> Sanki o fal değil de kendi isteklerini fal doğrultusunda bana söylüyormuşsun gibi geliyor Zeynep.
Nasıl şeyler geliyor var ya. Hanene de bakayım. Hanen aşırı ferah. Eşin işi bıraktığından beri evde bir ferahlık, bir huzur, bir sükunet. <laughs> Sen benim elimi tutuyorsun ve beni bir tatile götürüyorsun.
Olur.
Dalgalar dalgalar masmavi bak. Falımız mavi çıkmış bak.
Deniz diyorsun.
Bunu hemen yıka da çıksın. Ama tertemiz et onu.
Tamam, teşekkür ederim.